Kara Yıldız Çiçeği olarak bilinen ünlü aktris Elizabeth Short cinayeti beraberinde birçok paranormal olayları meydana getirdi. Short'un bir otelle olan bağlantısı şu anda bu oteli lanetli olarak damgaladı. Peki bu oteli lanetli yapan korkunç olaylar neydi? Hazırsanız başlayalım. Millennium Biltmore Hotel kapılarını ilk kez bin dokuz yüz yirmi üçte açtı. Lüks dekorasyonuyla Los Angeles sosyetesine hitap etmek için inşa edildi ancak yaşam süresi boyunca birçok farklı amaca hizmet de etmiştir. Millennium Biltmore Hotel bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren askerlere dinlenme ve eğlenceyle hizmet vermek için bir tesis olarak değiştirildiği İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına kadar akademi ödüllerine ev sahipliği yaptı. Bu çarpıcı otel ayrıca dünyaca ünlü In Bruges, Fight Club ve Ghostbusters filmlerinde paranormal olayların yaşandığı sahnelere çok uygun olduğu için ev sahipliği yapmıştır. Peki bu oteli lanetli kılan olaylar neydi? Göz alıcı ve ihtişamlı Millennium Biltmore Hotel ihtişamından daha çok paranormal bir sicil kaydına sahip etkileyici bir binadır. Birçok insan buranın Los Angeles'ın en lanetli binalarından biri olduğuna inanıyor. Otelin kötü şöhreti kısmen Amerika'nın en iyi bilinen faili meçhul cinayetlerinden biriyle olan ilişkisinden kaynaklanmaktadır. Eski film aktristi olan ve Kara Yıldız Çiçeği olarak da bilinen Elizabeth Short, bin dokuz yüz kırk yedide ölümünden kısa bir süre önce Millennium Biltmore Otel'in barında görüldü. Bu aynı zamanda Kara Yıldız Çiçeği cinayeti rezilliği yaşanmadan önce canlı görüldüğü son yerlerden biriydi. Elizabeth Short'un cesedi daha sonra boş bir araziye atılmış, tamamen kandan arınmış, çıplak, parçalanmış ve gövdesinden tamamen ikiye bölünmüş olarak bulundu. Halkın çok fazla dikkatini çeken cinayet Kaliforniya'nın en çok tanınan faili meçhul suçlarından biri olmaya devam ediyor ve tabii ki de Millennium Biltmore Hotel, Kara Yıldız Çiçeği hayalet hikayelerini ateşleyen bina oldu. bin dokuz yüz kırk yıllarında otelde siyah bir elbise giyen koyu saçlı bir kadınla ilgili birçok rapor verildi. Genellikle onuncu ve on birinci katlarda görülür. Ayrıca lobide gezerken veya asansörle altıncı kata çıkarken bir duvardan geçerek gözden kaybolur. Hatta bir adam asansöre bu siyahlı bayanla bindiğini iddia ediyor. Ancak altıncı kata geldiklerinde onun ortadan kaybolduğunu söylüyor ve asıl mevzu şurada patlıyor. Aynı kişi birkaç gün sonra bir mağazadan bir suç kitabı alıp okumaya başlıyor ve asansörde gördüğü kadının kitapta gördüğü kadın olduğunu, yani onun Elizabeth Short olduğunu fark ediyor. Elizabeth Short, Millennium Biltmore Otel'in salonlarında dolaşan en ünlü ruh olsa da sadece onunla da kalmıyor. Otelin İkinci Dünya Savaşı'ndaki tarihinden geriye kalan artık enerji olduğu düşünülen bir grup askerin görüntüsünün lobiden geçtiği sayısız kez görülmüştür. Bu dönemde otele musallat olduğu düşünülen bir başka ruh da savaş sırasında askerleri ziyaret etmek için bebek yataklarının kurulduğu ikinci katta sıkça görülen bir kadın hemşirenin hayaletidir. Biltmore Oteli'nde çocukların ruhlarına da rastlanmıştır. Küçük bir kızın ruhu sayısız kez görülmüştür ve birçok insan onun ayak seslerinin dokuzuncu katın koridorlarında aceleyle koştuğunu ve onun bedensiz kıkırdamasını duydu.
Başka bir çocuğun da daha rahatsız edici görüntüsünün otelin çatısını işgal ettiği söyleniyor. Çatıda yüz hatları olmayan küçük bir çocuğun hayaletini gören insanlar hakkında da birçok rapor var. Burada yaşanan olaylar Millennium Biltmore Otel'in lanetli itibarını inşa etmesine neden oldu. Hem personel hem de otel ziyaretçileri birinci katta gerçekleşen bir partinin hayali seslerini, diğer açıklanamayan gürültü ve sesleri, ışık kürelerini, ani sıcaklık düşüşlerini ve soğuk akımlarını ve görünmez bir varlığın etrafta olduğu hissini deneyimledi. Günümüzde hala sayısız personel otelde geç saatlerde çalışmayı reddediyor. Millennium Biltmore Hotel Los Angeles bölgesinde konaklamak için önde gelen bir mekandır ve ayrıca sizin de garip ve açıklanamayan otel deneyimleriniz varsa yorumlarda anlatabilirsiniz. Ve bu tarz paranormal olaylar için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Uğur Gezgin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.